Yapılan yarışmalarda dereceye giren arkadaşlarımızın tören programındayız. Bu tür etkinliğe katılan tüm öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Hepsine başarılar diliyorum. Bu yarışmaların, bu etkinlikler hiçbir zaman kaybedeni olmaz. Okul hayatı boyunca yapılmış olan ders çalışmalarının başka etkinlikler haricinde sosyal ve kültürel anlamdaki yapılan bu tür etkinliklerle de öğrencilerimizin sosyal olması, becerilerinin ortaya çıkması, farklı alanda çalışmaları yönünden bu tür etkinlikler son derece önemli. Katılan tüm öğrencilerimize de teşekkür ediyorum. Sizleri tebrik ediyorum, başarılar dilerim. Tabii tatilde yaklaşıyor inşallah. Şimdiden herkese de iyi tatiller dileriz. Hayırlı günler dilerim.